Megane 4'lerde türbün yani eksoz emisyon kontrol ettiğin ikazı çıkıyor gördüğünüz gibi. Tabi cihazı bağladığımızda da araçta cihazı bağladığımızda da görüyorsunuz. Evet. Türbün sıcaklık kaptörünü gösteriyor. Türbün sıcaklık kaptörü de aracın şurada size göstereceğim. Şurada elimle görülen şuradaki müşür, yani türbüne giren bir sıcaklık kaptörü var. Soketi şuralarda. Onu değiştirdiğimizde arızamız çözülüyor. Yani bu şekilde Megane 4'lerde Megane türbün sıcaklık kaptörü arızası verdiğinde o müşürü değiştiriyoruz. Ondan sonra arızamız düzeliyor.